وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. Allah Celle Celaluhu anlatır bize. Ve iz hani, yani buradaki iz lima mede min zaman, yani hani bir zamanlar kulna biz dedik. Kime dedik? Lil melaiketi, meleklere dedik, emrettik. Üscudu li Adem'e, yönünüzü Adem Aleyhisselam'a verin, bana secde edin diye emrettik. Fesecedû, bütün melekler hepsi secde ettiler. İlla iblis, ancak iblis, şeytan secde etmedi, eba kaçındı. Secde etmekten kaçındı. Demek ki iblis yani şeytan ilk önce adı Azazil'di, cennetteydi. Cennete kovulmanın sebebi Allah'a secde etmediği için Allah onu dergahından kovdu. Allah'a secde etmemek o kadar ağırdır yani. Allah Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin. Eba kaçındı, secde etmekten kaçındı. Fekulna biz dedik ki ya Ademu, ey Adem aleyhisselam, inne hâze aduvun leke. Ve Allah Celle Celaluhu bildirdi, ey Adem, inne hâze, muhakkak ki bu var ya bu şeytan, aduvun leke, bu senin düşmanındır. Ey Adem, bu senin düşmanındır. Ve li zevcike, ve senin eşinin de düşmanıdır. Yani bu şeytan hem senin düşmanındır hem eşinin düşmanıdır. Yani biz burada ne anlıyoruz? Demek ki şeytan bizim düşmanımızdır. Mümin, Müslüman şeytana uyamaz. Uymaması lazım. Niye? Çünkü eğer ki uyarsa düşmana uymuş oluyor. Düşmana uyarsa düşman onu perişan eder. Düşman düşmana acımaz. Düşman düşmana acımaz. Şeytan bizim düşmanımızdır. Şeytan müminlerin, Müslümanların düşmanıdır. Biz de inşallah asla ve asla ona tabi olmayacağız. Onu düşman bileceğiz. Bize ne kötü vesvese verdiyse ondan Allah'a sığınacağız. Allah ve Resulünün çizdiği çizgiden çıkmayacağız. Allah başka ayet-i kerimede mesela inne şeytane lekum aduvun, ey kullarım şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Fettehiduhu aduvva, siz de onu düşman bilin. Siz de onu düşman edinin. İnnemâ yed'u hizbehu liyekûnû min ashâbis sa'ir. Şeytan kendi taraftarlarını ancak ashab-ı sa'ir olmaya davet eder.
Ama vallahu yed'u ila daris selam. Allah ve Resul de sizi cennete davet eder. Allah ve Resul kullarını, Allah kullarını, Resul Aleyhisselatü Vesselam ümmetini cennete davet eder, kurtuluşa davet eder. Şeytan da insanları cehenneme davet eder. Allah bize açık açık anlatıyor. Demek ki biz şeytana asla uymayacağız, onu düşman bileceğiz. İşte Allah Celle Celaluhu fekulne ya Ademu, ey Adem aleyhisselam, inne hâzâ, bu şeytan var ya, aduvun leke ve li zevcike, bu senin ve eşinin düşmanındır. Senin ve eşinin düşmanınızdır. Fela yuhricennekuma minel cenneti, bu düşman sizi cennette çıkarmaya sebep olmasın. Ben size söylüyorum, bu şeytan sizin düşmanınızdır ve sizi cennetten çıkartmasın. Çıkmanıza sebep olmasın. Feteşka, yoksa sıkıntı çekersiniz. Allah burada bize de anlatıyor. Kullarım bak, şeytan sizi cennetten çıkartmasın. Siz şeytana uyarsanız o sizi aynı babanızı ilk olarak cennete çıkarttığı gibi sizi de cennetten çıkartacak. Rabbim bizi muhafaza etsin. فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ. Bu şeytan sizin düşmanınızdır. Sizin cennette çıkmanıza sebep olmasın. فَتَشْقَ, yoksa sıkıntı çekersiniz, bedbaht olursunuz. Allah devam ediyor. İnne muhakkak leke ey Adem, inne leke muhakkak senin için vardır. Ella tecu'a fiha. Cennette bir açlık yoktur senin için. Cennette bir açlık yoktur. Ve la ta'ra, bir çıplaklık da yoktur. Ve enneke muhakkak sen ey Adem aleyhisselam la tezme'u fiha, orada susamıyorsun, susama da yoktur. Ve la tadha, güneşin altında kalma da yoktur. Yani demek ki cennette açlık yoktur, sıkıntı yoktur, hastalık yoktur, güneşin altında yoktur, susama yoktur. Yani insan içecek, susamayacak inşallah. Peki şeytan onları nasıl çıkarttı cennetten? فَوَسْوَسَ اِلَيْهِ şeytanu. Şimdi Allah Celle Celaluhu bir tane ağacı yasakladı. Adem Aleyhisselam'ı yarattı, eşini yarattı ve bir ağacı dedi ki burada bütün cennetin meyvelerinden yiyin ama bu ağaca وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةِ, bu ağaca yaklaşmayın. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, yaklaşırsanız zalimlerden olur, nefsine zulmedenlerden olursunuz.
Allah bir ağacı yasakladı ona. Adem Aleyhisselam'a yasakladı. İmtihan olacak ya. Allah dedi ki cennette bütün ağaçlardan yiyin ama bu ağaç hariç. Şimdi o ağaç, Adem Aleyhisselam ve Hazreti Havva annemiz o ağaçtan yemediler. Yemediler. Belli bir zaman sonra ve fevesvese ileyhi şeytanu ve şeytan Adem Aleyhisselam'a vesvese verdi. Ve kâle dedi ki <coughs> şeytan Adem Aleyhisselam dedi ki ya Adem, ey Adem, <clears throat> hel edulluke ala şeceretil huldi, ben sana ebedilik ağacı haber vereyim mi? Ebedilik ağacı. Ve mülkin la yebla, hiç yok olmayan bir saltanatı haber vereyim mi? Yani dedi ki sen bu ağaçtan ye, Allah'ın sana yasak ettiği ağaçtan ye, sen burada ebedi kalırsın ve bu saltanat ebedi senin olacaktır. Yani kandırdı. Kandırdı. Ondan sonra tabii ki Hazreti Havva anamız da böyle Adem Aleyhisselam'ı biraz zorladı. Dedi o ağaçtan yiyelim, o ağaçtan yiyelim. Artık burada ebedi kalacağız. Ama Allah önce demişti bak bu sizin düşmanınızdır, uymayın. Ya Rabbi ayetleri anlayamadık ya Rabbi. Allah bize diyor bak şeytan sizin düşmanınızdır, uymayın şeytana. Şeytan pistir. Ve la tettebi'u hutuvati şeytan. Şeytanın adımlarına uymayın, vesveselerine uymayın diyor Allah Celle Celaluhu. İşte şeytan da geldi dedi ki siz bu ağaçtan yerseniz ebedi kalırsınız bu cennette. Bu mülk, saltanat hiçbir zaman kaybolmayacak. فَأَكَلَا مِنْهَا ve ikisi o ağaçtan yediler. Adem Aleyhisselam, Hazreti Havva annemiz Allah'ın yasak ettiği ağaçtan yediler. Febedet, onlar o ağaçtan yer yemez. Febedet lehuma sevatuhuma. Febedet göründü. Lehuma ikisine, sevatuhuma avret yerleri onlara gözüktü. Yani avret yeri ilk önce kapalıydı. Kapalıydı. Sonra onlar Allah'ın yasak ettiği ağaçtan yediklerinde avret yeri onlara gözüktü. Avret yeri açıldı. Ve tafika, bu ikisini yaptılar. Ve tafika başladılar. Yaksifani örtmeye başladılar. Aleyhima üzerlerini min varakil cennet, cennet yapraklarıyla üstlerini örtmeye başladılar. Utandılar yine, onlar da utandılar. Demek ki haya duygusu Allah insanın içine koymuş. İffet, haya, edep. Allah insanın içine koymuş. Ondan sonra ikisi avret yerlerini cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar.
Ve ikisi de anladılar ki ondan sonra Rabbi onu seçti. Fetabe aleyhi ve heda. Sonra onun tövbesini kabul etti ve hidayete erdirdi, yol gösterdi. Şimdi Adem Aleyhisselam yaptığı hatadan dolayı dedi ki ya Rabbi biz bunu nefsimizden yaptık ya Rabbi. Biz nefsimizden yaptık, tövbe ettik ya Rabbi, nefsimize zulmettik ya Rabbi, bizi affet dedi. Allah affetti ama şeytan da yaptığı hatada ısrar etti. Yaptığı günahta ısrar etti. Haşa dedi ya Rabbi sen beni azdırdın. Sen beni kandırdın dedi. Ama Adem Aleyhisselam dedi ya Rabbi dedi biz nefsimize uyduk ya Rabbi. Biz hata yaptık, emrini çiğnedik, hata yaptık, bizi affet ya Rabbi deyince Allah da tövbesini kabul etti ve doğru yola gösterdi. Ama şeytan hatasında ısrar etti. Demek ki mümin hatasında ısrar etmez. Değil mi? Biz görüyoruz mesela şeytan dedi ki Kâle Rabbi bima agveyteni, beni azdırmana karşılık şeytan dedi. Hicr suresinde beni azdırmana karşılık bima agveyteni le uzeyyinene lehum fil ardi, yeryüzünü kullarına süslü göstereceğim ve le uğviyennehum ecma'in, hepsini saptıracağım illa ibadeke minhumul muhlisin. Ya Rabbi ihlaslı kulların hariç. Yani burada şeytan da itiraf ediyor, diyor ki kim Allah için amel yaparsa benim gücüm ona yetmiyor. Niyetimiz Allah olduğu zaman sadece Allah için amel edersek inşallah şeytan diyor ki benim gücüm onlara yetmiyor ama ya Rabbi geri kalan kullarına günahı dünyayı süslü göstereceğim diyor şeytan. Rabbim Celle Celaluhu şerrinden muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu bizi sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Tabii ki Allah Celle Celaluhu kâle dedi ki ihbita minha cemi'an, hepiniz o cennetten in. Yani ey Adem sen aleyhisselam, eşin, şeytan hepiniz cennetten inin. Ba'dukum li ba'din adu, birbirinize düşman olarak inin. Yani burada Allah burada bize çok anlatıyor. Bak kullarım, şeytan sizin düşmanınızdır. Uymayın ona, uyarsanız o sizi perişan eder. Ama Allah devam ediyor. فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا, benden bir eğer yol gösterici size gelirse فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ, kim o yol göstericime uyarsa فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى, o ne yolunu sapar ne de şaki olur. Biz de inşallah bize yol gösterici geldi. Kim geldi? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldi. Biz de inşallah ona tabi olacağız, sünnetine tabi olacağız ki yolumuzu şaşırmayalım. Rabbim.